Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugünkü videomuzda kümesten yumurta almaya çalışıyoruz. Yani varsa, gördüğünüz gibi kontrol etmedim ama umarım vardır. Arkadaşlar hatta ekmek var. İyi, tamam. Arkadaşlar size hepsini tanıtmak isterdim ama bu bebiş civciv de ama artık büyüdü tabii ki. İçeri girelim. Wow. Tamam. Buldum. Dostum niye bakıyorsun ya? Of, aldım. Şimdi görevimiz dışarı yani çıkmak. Çıkıyoruz. Evet çıktık arkadaşlar. Mandi, mandalina. Neyse. Allah. Arkadaşlar yumurtalar. Of, buraya koyuyorum. Elimi de yıkayayım bari. Neyse, elimi yıkamadan önce bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi Güney. Berat da orada. Güney.